İslam felsefesinin ikinci videosuyla beraberiz. İşrakilik ile devam ediyoruz. Birinci videomuzu genelde meşailiğe ayırdık. Meşai filozoflarımızdan çok soru geliyor. Onlara dikkat edelim diye vurguladık. Ve gelelim artık ikinci kısma, işrakilik ile devam edelim. İşrak ne demek? İşrak güneşin doğması anlamına geliyor. Güneşin doğuşu, güneşin doğması, sezgi, keşf, ilham, işrakilik bunlara önem verecek. Onlar diyecekler ki hakikate akılla değil, iç aydınlanmayla, sezgiyle ulaşılır. Yani mesela diyelim ki birine bir sezgi geliyor, biri bir rüya görüyor, ilham geliyor. Hakikate bunlarla ulaşıldığını söylüyorlar. Normalde hakikate akılla ulaşan kimlerdi? Meşşai filozoflarımızdı. Onlar rasyonel ilimleri savundular. Ama işrakilik onlara zıt olarak dediler ki hakikate biz sezgi, ilham, keşf bunlarla ulaşırız dediler. İşrak kavramını ilk kez Farabi ortaya atmıştır. Genelde mezhepler tarihinde de bunu görürüz. Bir grubu, bir görüşü muhalifleri adlandırır. Çünkü derler ki aa bunlar şunlar, işte bunlar şöyle yapıyorlar derler ve o grubun ismini muhalifleri vermiş olurlar. İşrak kavramını da ilk kez Farabi ortaya atmıştır. Ama İbn Sina Hikmetül Meşrikiye adlı eserinde işrakiliği yine çok etkilemiştir diyorum. Hikmetül İşrak diyor kendisine Sühreverdi. Yani güneşin doğuşunun hikmeti, doğmanın hikmeti anlamına geliyor. Varlık yerine nur, ışık kavramını kullandılar ve bilginin insanın özünde olduğunu söylediler. İşrakilikle alakalı ben şunu söyleyebilirim. Çok eklektik bir felsefe. İşrakilik, meşşailikten çok etkilenmiş bir akım. Zaten birazdan da göreceğiz. Yani meşşai filozoflardan çok çok etkilendiklerini söyleyebilirim. Sühreverdi'den bahsedelim. İran'ın Sühreverdi kasabasında doğuyor kendisi. Felsefesinin temeli Kur'an-ı Kerim'e dayanıyor. Varlık yerine nur, sudur, işrak kavramlarını kullanıyor ve tüm felekler alemini canlı olarak kabul ediyor Sühreverdi diyorum. Zaten İran'da ortaya çıkması da bir tesadüf değil tabii ki. Çünkü İran'da farklı dini açıdan fikir akımları vardı. Ateşperestlik falan gibi. Bu fikir akımlarından ve onların düşüncelerinden de etkilenmişlerdir tabii ki. Yani işrakiliğin İran'da çıkışı, o kültürün etkisi de tabii ki düşüncelerinde çok çok etkilidir.
Nurlar hiyerarşisine bakarsam burada yaratma teorisini anlattılar. Aslında bu nurlar hiyerarşisi sudur teorisinin çok çok benzeri. Sadece isimleri değişiyor. Şimdi biz normalde sudur teorisinde ne dedik? İlk akıl, birinci akıl dedik, Tanrı dedik. Ve Tanrı'dan diğer akıllar sudur ettiler, taştılar. Nurlar hiyerarşisinde de nurların nuru Allah'tır. Diğer nurlar ondan taşarlar, sudur ederler diyoruz. Yani burada ilk akıl denmedi de nurların nuru dendi ve yine sudur etmesinden, taşmasından bahsedildi. Vacip mümkün ayrımına benzer olarak da nurları ikiye ayırıyorlar. Saf nur kimseye ihtiyaç duymayan Allah diyoruz. Arizi nur başkasına ihtiyaç duyan, bu da Allah dışındaki diğer her şey ona ihtiyaç duyar. Vacip mümkün yansıması olarak söyleyebiliriz. Eserlerine baktığımda Sühreverdi'nin Hikmetül İşrak diye bir eseri var. Burada teellüh yönteminden bizlere bahseder. Teellüh yöntemi şudur. Hani bizim de velilerimizin, keramet gösteren isimlerin kendilerinde iç sezgi oluşması için yaptıkları şeyler var. Mesela çilehaneye kapanıyorlar, çok uzun bir süre aç kalıyorlar, ibadet ediyorlar. Bunları neden yapıyorlar? Nefis terbiyesi yapmak ve bazı artık ilim kapılarına açık olmak için bunu yapıyorlar. Teellüh yöntemi de bize bunu söylüyor. Diyor ki iç sezgi oluşması için sen de nefsini arındır, kalbini temizle diyor. Yani nefis terbiyesini yap. Böylece Allah sana gerçeğin bilgisini verir diyor. Teellüh yöntemi yapabilen kişiye müteellih adını veriyoruz. İşte bizim genelde tasavvuf erbabı teellüh yöntemini kullanır. Çünkü onlar Allah tarafından keşf, ilham, sezgi aldıklarına inanılır. Teellüh yönteminden genelde orada bahsedilir. İbn Tufeyl'e gelirsem, İbn Tufeyl'i de yine işrakilikte söylüyoruz. Abu Cabar ismiyle anılıyor kendisi. Felsefesinde tasavvufi bir çizgi hakimdir. Zaten işrakilikte olan herkesin felsefesinde tasavvuf hakim olacak. Çünkü onlar ışık, keşf, ilham, sezgi bunlara çok önem verdikleri için tasavvufa da çok önem verecekler. İnsan bedeninde olduğu gibi alemde de görünüşteki çokluğun ötesinde birlik vardır dediler. Yani alemde de bir birliğin olduğunu savundular diyorum. İnsanda felsefi, metafizik düşünce doğuştan vardır. Yani insanın doğuştan bunu getirdiğini söylediler. Biz bunu kelamda fıtrat delili olarak görmüştük. Fıtrat delili demiştik. Felsefi düşüncenin doğuştan olması.
En önemli eser Hay bin Yekzan eseridir. Hay bin Yekzan Robinson Crusoe'a çok çok benziyor ve Robinson Crusoe ondan sonra yazılmıştır. Peki Hay bin Yekzan'da İbn Tufeyl bize ne anlattı? Hay bin Yekzan adaya düşen bir çocuktu ve onu bir ceylan büyütüyor annesi. Daha sonra o ölüyor. O annesinin öldüğüne çok üzülüyor. Annesini arıyor, öldüğüne inanmıyor tabii ki çocuk olduğu için. Ve sonra onun kalbini görüyor, yarıyorlar ceylanı diyeyim. Kalbine baktığında diyor ki asıl annem bu değil. Yani bu atan şey annem değil. Aslında neyi arıyor orada? Nefsi, ruhu aramaya çalışıyor. Hay bin Yekzan böylece adada büyüyor ve adada hayvanların büyüttüğü bir çocuk oluyor diyeyim. Sonra ise devamında Salaman, Abdal şeklinde devam ediyor hikaye ve onun Allah'a ulaşmasından bahsediliyor Hay bin Yekzan'ın. Hay bin Yekzan direkt olarak aslında bu kitaba çok çok benzerdir ama o ondan sonra yazılmıştır diyeyim. Hay bin Yekzan eserinde bundan bahsetti İbn Tufeyl. Allah'ı bulmaktan bahsetti ve İbn Tufeyl'in Hay bin Yekzan eseri birçok eseri de etkilemiştir diyorum. Urcuze Fit Tıp da yine İbn Tufeyl'in eserleri arasındadır. Revakiye stoacılığa baktığımda şimdi dedik ki Meşşaiye Aristo derslerini yürüyerek verdiği için meşşai yürümek demekti. Aristo'ya tabi olanlara yürüyenler anlamında meşşailer dedik. Revakiye stoacılık da adını böyle alıyor. Kıbrıslı Zenon buranın kurucusu. Stoacılar derslerini revaklara yani sütunlara yaslanarak verdikleri için onlara Revakiye adını veriyoruz. Yani adamlar derslerini sütunlara yaslanarak vermişler. O yüzden onlara Revakiye demişler. Onların düşüncelerini direkt olarak takip eden bir İslam düşünürü, filozofumuz yoktur. Sadece Mehmet Efendi Ayasofya Camii'nde direkt dibine oturarak derslerini verdiği için ona stoacı anlamında üstüvani demişler. Yani adam aslında bu insanların düşüncelerini takip etmiyor. Sadece direkt dibine oturarak dersler verdiği için ona Üstüvani Mehmet Efendi adını veriyorlar. Diğer filozoflar bağımsızlar kısmına geldiğinde tabii ki de en çok soru gelen Gazali olacak. Gazali burada da önemli, sosyolojide de önemli, kelamda da önemli. Yani Gazali'yi neredeyse almadığımız ders yok diyebiliriz. Hüccetül İslam, müceddit diyoruz ona. İslam'ın hücceti, gerçekten de bu lakapları çok çok hak ediyor Gazali. Gazali'den mezhepler tarihinde bahsettik. Dedik ki hocası Cüveyni'dir ve kendisi de Eş'ari kelamcısıdır. Eş'ari düşünceyi yaymaya çalışıyordu, ehli sünnet düşüncesini. Nizamiye medreselerini Nizamülmülk neden açmıştı mezhepler tarihinde? Şii düşüncelerin önüne geçmek için. Hasan Sabbah'ın düşünceleri, Şii düşüncelerin önüne geçmek için Nizamiye medreseleri açılıyordu ve Nizamiye medreselerinde Gazali hocalık yapacak ve Şii düşünceyi yaymaya çalışacak diyoruz. Gazali diyor ki bize inanç yolu. Gazali'nin genelde imancılık yani fideizm üzerinden Tanrı'ya ulaştığı kabul edilir. O inanç yolunu, iman yolunu savunmuştur. Yani dış dünyaya bile bakmadan, aklı çok kullanmadan insanın kalbinde Allah'a inanma zaten duygusunun bulunduğunu söyler. Yani iman fikrinin zaten kalpte olduğunu söyler. Bilginin insanın kalbine atıldığını söylemiştir. Mucize ilkesine geldiğimde Gazali'nin mucize ilkesi bize şunu söylüyor. Gazali burada ateş pamuk örneğinden bizlere bahsediyor. Diyor ki bir ateş bir de pamuk vardır. Pamuğu ateşe değdirdiğimizde ne olur? Pamuk yanmaya başlar. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Hem de buna ne diyebiliriz? Nedensellik diyebiliriz. Yani aslında Farabi'nin kozalite delilini burada söyleyebiliriz. Çünkü pamuk yanıcı bir maddedir. Ateş yakıcı bir maddedir. Yanıcı, yakıcı birleştiklerinde pamuk tabii ki yanacaktır. Nedensellik olarak bunu böyle açıklayabiliriz. Ama Gazali mucize ilkesinde bize şunu söylüyor. Diyor ki burada pamuğun yanmasının nedeni, asıl faili ateş değildir, Allah'tır diyor. Yani burada aslında Allah pamuğun yanmasını istemeseydi pamuk yanmazdı. Bunu da mucize ilkesiyle açıklıyor. Yani pamuğun ateş tarafından yanmadığını, Tanrı istediği için yandığını söylüyor. Hatta bu konuyla alakalı şunu da söylemiştir. Biz Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığını ve yanmadığını biliyoruz. Hazreti İbrahim örneğini de burada söylemiştir. Onun ateşe atılma örneğini, yanmadığını. Yani oradaki demiştir gerçek fail tabii ki de Allah'tır. Böylece zorunlu nedenselliğe karşı çıkıyor. Bu konudan da El Munkız eserinde bahsetmektedir diyorum. Mucize ilkesi genelde ateş pamuk örneğiyle sorularda karşımıza çıkıyor. Hakikati arayan dört sınıftan bahseder Gazali. Kelamcılar, onlar akıl yolcularıydı. Kelam dersinde görmüştük. Batıniler, mezhepler tarihinde gördük. İmamları takip edenler. Filozoflar şimdi görüyoruz. Mantık yolcuları. Sufiler ise keşf, ilham yolcuları yani tasavvuf erbabı diyoruz. Gazali 3 konuda filozofları küfürle itham etmiştir. Yani Farabi, İbn Sina gibi özellikle meşşai filozoflara 3 konuda diyor ki siz bu 3 konuyu savunarak dinden çıktınız diyor Gazali. Onları tekfir ediyor. Peki bu 3 konu nedir filozofları tekfir ettiği? 1. Alemin kıdemi.
Diğer filozoflar dediler ki alem kadimdir, yani başlangıcı yoktur. O alem her zaman vardı dediler. Ama Gazali dedi ki kadim olan yalnız Allah'tır. Yani başlangıcı olmayan yalnız Allah'tır dedi. Bu konuda onları küfürle itham etti. Allah'ın cüzleri bilmediği. Diğer filozoflar dediler ki Allah cüzleri bilmez. Yani külli olan şeyleri bilir ama cüz'i olan şeyleri bilmez. Bu da ne demek oluyor? Mesela kaç çeşit kuş yarattığını bilir ama kaç tane yarattığını bilmez dediler diğer filozoflar. Yani tekil şeyleri bilmez dediler. Ama Gazali dedi ki hayır, Allah hepsini bilir dedi ve bu konuda da küfre düştüklerini söyledi. Dirilişin yalnız ruhsal olacağı, diğer filozoflar dediler ki ahirette yalnız ruhlarımız dirilecek dediler. Ama Gazali dedi ki hayır, ruhlarımız ve bedenlerimiz birleşecek. Yani ruh ve beden birlikteliği şeklinde diriliş gerçekleşecek dedi ve bu konuda da onları küfürle itham etti. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu ifade geçmektedir diyorum. Alemin kıdemi, Allah'ın cüzleri bilmediği, dirilişin ruhsal olacağı konularında Gazali onları küfürle itham etmiştir diyoruz. Batı düşünürlerine baktığımızda İslam konusunda bir gelenekçiydi. Zaten Gazali kelamda falan da konuştuğumuzda genelde fideizmle onu söylerler. Yani imancılıkla söylerler. Diğer filozoflar gibi bir Aristo etkisi falan göremiyoruz meşşai filozoflarımız gibi. Genelde daha çok gelenekçi davranmıştır Gazali. Şu konuda biraz şaşırıyoruz Gazali'nin görüşüne. O diyor ki Allah'ın peygamber göndermesi zorunlu değildir. Nübüvveti temellendirdiği kavram da rüya, uykudur. Yani peygamberlerin uykuda da vahiy alabildiğini, sadık rüyalar yoluyla vahiyler gelebildiğini söylüyor. Bu konuda biraz Gazali'ye şaşırıyoruz. O dedi ki bilginin en üstünü marifetullah'tır, yani kendini bilmektir dedi. Gazali'nin eserlerine bakarsam eserlerini söyleyelim. El Munkuzu Minet Dalal, hakikate nasıl ulaştığını anlatıyor. Burada zaten ince bir kitap, herkesin okumasını tavsiye ederiz tabii ki. Gazali diyor ki mesela 15 yaşında şöyle bir Gazali vardı, 20 yaşında şunları şunları fark etti, şöyle bir Gazali oldu, 60 yaşına geldiğinde şöyle bir Gazali oldu ve hakikate nasıl ulaştığını tarihsel açıdan bizlere anlatıyor. Otobiyografisidir El Munkız eseri. Tehafütül felsefeye geldiğimde Aristo felsefecilerini, yani Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd gibi filozofları tenkit etmek için yazmıştır. Yani felsefeye tehafüt, felsefeye ihtilaf olarak yazıyor. İhya-i Ulûmiddin, dinleri sınıflandırdığı eseri.
Dinlerin, yani din ilimleri desem daha doğru olur. Din ilimlerini sınıflandırıyor. El İktisat fil itikat, itikat konularını ele alıyor. Zaten itikat konularını kelamda konuşuyorduk. Gazali de büyük bir kelamcıydı. Bu konuları ele alıyor. Makasüdül felsefe, felsefenin maksadı, felsefenin amacı tabii ki de Gazali'ye göre Allah'a ulaşmak, Allah'ın emirlerini en iyi şekilde yerine getirmek. Miyarül ilim mantıkla alakalı eseri. Gazali hatırlıyorsanız kelamda bize ne diyordu? Mantık bilmeyenin ilmine güven olmaz. Mantık ilimlerin en temelidir diyordu. Bundan bahsediyor. İlcamul avam an ilmil kelam. Avam olan kişi ve kelamla ilişkisi. Yani kelam ve halk arasındaki ilişki. O dedi ki Gazali, avam olan kişi yani sıradan insanlar kelamla uğraşmamalı dedi. Kelamı herkes anlayamaz. Kelamı ancak ilimde yetkinleşmiş kişiler anlayabilir dedi. El Mustasfa onun bir fıkıh kitabıdır diyorum. Bu kitabın başında diyor ki mantık bilmeyenin ilmine güvenilmez diyor bu fıkıh kitabının başında. Mişkatül Envar diye bir kitabı daha var. Nur 35. ayetin tefsirini ele alıyor. Eserler ve içerikleri tüm filozoflarımızda önemlidir. Fahrettin Razi'ye geldiğimde onu lütfen Ebu Bekir Razi ile karıştırmayalım. Ebu Bekir Razi'yi tabiatçılarda söyledik, deist olarak yorumlanıyor dedik. Fahrettin Razi dinde övülmüş anlamına gelen Fahrettin ismine sahiptir. Yani dinde övülmüş anlamına geliyor. Sudur, atom nazariyelerinde İbn Sina'yı eleştiriyor. Bu nazariyelerde Gazali gibi onları eleştirmiştir ve kelamın felsefe sürecini onun başlattığı kabul edilir. Kelamcı yönüyle Fahrettin Razi genelde ön plana çıkar ve sudur teorisini eleştirmek için şöyle demiştir. Şimdi sudurda birinci akıldan ikinci, ikinciden üçüncü böyle akıllar tek tek taşıyordu, sudur ediyordu. Ve birden bir çıkıyordu ancak. Yani birden çokluk çıkmıyordu. Fahrettin Razi onları eleştirmek için diyor ki birden çokluk da çıkabilir. Yani mesela ilk akıla Allah diyorlar. Allah'tan çokluk da çıkabilir. İlla birden bir çıkmasına gerek yok diyor. Sudur'u böyle eleştiriyor. El Muhassal, Lübabül İşaret, Şerh-i Uyunil Hikme adlı eserleri var. Uyunil Hikme'ye bakın şerh yazmış kendisi. Biruni'ye geldiğimde Biruni'nin en önemli özelliği Tahkik Malil Hint adlı eseri. Hint bölgesini incelemiştir ve buradaki dinlerle alakalı bizlere bilgi vermiştir. Hint kıtasını böyle incelemesi Biruni'yi karşımıza 2-3 kere soru olarak getirdi.
Babanzade Ahmet Naim'e geldiğimde o felsefesini milliyetçilik, hadis ile temellendiriyor ve maddecilik ile mücadele etmiştir. Mehmet Akif Ersoy ile Türk Lügatı yazıyorlar ve selim akılla naklin, yani Kur'an-ı Kerim'in, sünnetin asla çatışmayacağını söylüyor. İslam milletinin problemlerini çeşitli şekilde sıralamıştır. İşte tembellik, bilgisizlik, kardeşliğin bozulması gibi bazı problemler dile getiriyor. Ahlak-ı İslamiye esasları ve İslam'da Davayı Kavmiyet adı verilen iki eseri var. Muhammed İkbal, Pakistan'da büyük şair ve filozofumuz, Mesnevi'yi İngilizceye tercüme etmiştir. O dedi ki yenileşmemiz lazım, yani yeniliğe ayak uydurmamız lazım dedi ve her zaman dini esas alarak, yani dini tabii ki de esas alacağız ama dini esas alarak asıl hükümleri farklılaşmadan bizim de yeniliğe, modernliğe ayak uydurmamız lazım dedi. Modern ve geleneği birleştirmeye çalıştı Muhammed İkbal. Esrar-ı Hadi, İslam'da dini düşüncenin yeniden inşası, özellikle bu eser gayet güzel bir eser, çok da ünlü ve Tului İslam adlı eserleri var diyoruz. İbnül Arabi'ye geldiğimde genellikle İbnül Arabi ismini tasavvuftan biliyoruz. Çünkü İbnül Arabi Fususul Hikem ve Risaletül Envar eserlerinde bize ne diyor? Allah ile bir olmak. Zaten bizim filozoflarımız her zaman ne derler? İşte Tanrı ile bir olmak, Allah ile artık bir bütün olmak, böyle kavramlar söylerler. İbnül Arabi'yi de biz buradan biliyoruz. Özellikle Fususul Hikem eseri çok ünlüdür onun. Şeyhül Ekber lakaplı ve felsefesinde Allah aşkından bahsediyor. Tasavvuf erbabından olan bir kişi zaten kendisi. İzmirli İsmail Hakkı'ya geldiğimde kelamda da ondan bahsettik. Ne diyoruz onunla alakalı? Yeni ilmi kelam eseri var. Yeni ilmi kelam tabirini kullanıyor. Bu eseri yazıyor ve ilim ile dinin asla çelişmeyeceğini söylüyor. Miyarül Ulum da yine onun eseridir diyorum. Ve böylece aslında kelamın yeni dönemiyle alakalı bize çok güzel eserler kazandırmıştır İzmirli İsmail Hakkı diyoruz. Son kısımlardan ara ara eserlerinden ya da çok belli görüşlerinden soru gelebiliyor. Ama genelde meşşai filozoflarımız, işrakilik, buralardan sorular ağırlıklı olarak gelmektedir. Bir tane de yorum sorusu geliyor mutlaka İslam felsefesinden. Yani geçmiş felsefe sorularına çıkmış soruları da inceleyip yorum sorularına dikkat edebiliriz. Orada olayı kavrayabiliriz. Ve böylece İslam felsefesini iki videoda özetlemeye çalıştık. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Necm 39'la bitirelim. Şüphesiz insana ancak çalıştığının karşılığı vardır.